Merhaba arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Şimdi size küçük bir, çok basit bir şeyden bahsedeceğim. Aslında tam bir projede denmez. Hani bu 2 günlük sokağa çıkma yasağı da var. Cumartesi pazarı değerlendirmek için. İşte burası bizim bahçemiz olduğu için ben dışarı çıkabiliyorum. Her zaman gibi yukarıda görüyorsunuz geri dönüşüm logomuz var, koyduk. Gene ağaçlar kesilmesin. Eski tahta, inşaat artık tahtalardan, oradan buradan topladığım tahtalardan bir şey yapmaya çalışacağız. Yapmaya çalıştığımız şey de, ya eşim çoktan beri söylediği bir şey vardı. Yani böyle koltukta otururken ya da koltukta, divanda bilgisayarını kullanabilmek için bir sehpa türünde bir şey istiyor. Yani dizlerime koyup çalıştırmak, yani dizinde kullanmak istiyor. Ben de elinde onun küçük bir tane minderimsi bir şey var. Bu minder çok yumuşak bir minder. İçinde de eğer minderiniz yoksa şöyle yapabilirsiniz. Bunun içinde de böyle bu setraforlar var ya, beyaz köpükler. Onun ufalanmış parçaları var. Yani çok küçük küçük yuvarlak parçalar var ki bu tam dizinize çok kolay otursun diye çok yumuşak bir minder oluyor bu. Siz de bir yastık kılıfının içine böyle bir minder yapabilirsiniz. Tahtaları bulduk şimdi, seviniyoruz. Ben tahtaları burada keserken, yani şekillendirirken bir yandan da altta ne yapacağımı çizmeye çalışıyorum orada. Yani bir çizim gösteriyorum size. İşte böyle bir Crunch, Nestle Crunch'ın bir tane minderi var bizde. Çok yumuşak, böyle inanılmaz yumuşak. İçinde bahsettiğim gibi strafor'un o yuvarlak köpükleri var. Onun için bunu seçtik. Yoksa herhangi bir yastıkta da olur, yastıkta da olur. Bir yandan tahtaları kesiyorum, bir yandan bunu gösteriyorum. Buradaki amacımız her zamanki gibi işte ağaçlar kesilmesin ve yani çevrecilik, biraz çevrecilik, biraz elimizdeki geri dönüşüm malzemeyi kullanmak. Hemen burada çok basit bir proje bu. Aslında buna proje bile denmez. Yani herkes bunu birkaç saat içinde yapabilir. Tahtaları görüyorsunuz gayet kirli, eski inşaat tahtaları. Onun için bu benim işim biraz uzun sürüyor. Yani çok zımparalayıp temizliyorum onları. Ama bu benim için bir zevk. Ama siz bunu bir marangoza tahta olarak kestirebilirsiniz. Veya inşaat marketlerinde çok temiz tahtalar var. Ama biliyorsunuz işte o zaman geri dönüşüm mantığına uymuyor. Hep ağaçlar kesilmiş oluyor. İşte <laughs> öyle tahtalar. Onun için ben tercih etmiyorum. Ama bu tercih meselesi. Bu düz bir kontrplak. Aslında bu su kontrası denen çok ucuz bir tahta. Kullanılmış, biraz kamburlukları falan var ama onları zımparalayacağım. Şimdi yaptığım, onun etrafına bir çerçeve oluşturmaya çalışıyorum. Yani bu düz bir kontrplak olduğu için bükülebilir. Tam da düzgün durmuyor. Bakın bu tahtaları kesiyorum böyle. Kanal açıyorum onlara. O kanallara da tahtayı geçireceğim. Bir de köşelerini tam 45 derece kesip tam bir çerçeve oluşturmaya çalışacağım. Yani böyle bir testere var bende. O bakımdan çok şanslıyım. Bakın kanallarını kazdım. Yani kestim kanallarını. Şimdi genişletiyorum. Çünkü o kullandığımız tahtanın kalınlığı 0,8 milimetre. Yani 1 santimden az. 8'lik su kontrast diye geçiyor. Bunlar da 2 santim kalınlığında diye geçiyor ama tam 2 santim değil. 1,8 santim kalınlığında tahtalar.
Bunun hiç önemi yok ölçüsü, hiçbir standardı yok. İstediğin tahta yapabilirsin. Kestim. Bakın içerilerine oluk oluşturdum ki tahtayı oraya sokacağım. Şimdi o düz su kontrasını zımparalıyorum çünkü çok kirli, pis bir şey. İlk başta tabii her zaman gibi 40 numara zımpara yapıyoruz ki kabasını alsın diye. Bunları da bir zımparalıyorum. Ele çapaklar takılmasın diye. Yani benim izlediğim yolu izlemek zorunda değilsiniz. Herkesin kendine göre bir yöntemi var. Belki düz tahta da sizin işinizi görebilir. Kenarına çerçeve yapmazsınız. Onu boyayarak da güzelleştirebilirsiniz. Ama kenarlarını bir zımparalamak ister el zımparasıyla. Hani böyle makineniz yoksa diye söylüyorum. Zımparalarsanız üzerine altına bir yastık yapıştırarak da bu işi kullanabilirsiniz. Ben burada hem zaman geçirmek için, çünkü evdeyim zaten, boş vaktim de var. Onun için bunları böyle zımparalıyorum, düzenliyorum. <laughs> Aslında buradaki de biraz zaman yani geçirmek için. Çünkü aslında bunu birinci gün bunu yapacağım, ikinci günde boyayacağım. Çünkü birinci gün bunu yaptıktan sonra yapıştırıyorum ya köşelerini falan, yapışkan tutkala tutturuyorum tahtayı. Kurumasını bekliyorum. Aslında 2-3 saatte kurur diyorlar ama ben bir gün sonra yapacağım. Bakın burada tutkalları sürüp bu çerçeveyi oluşturuyorum. Buraları gene hızlı çektim. Biliyorsunuz videolarımı hızlı çekiyorum ki çok fazla zamanınızı almamak için. Hem de seyri kolay olsun diye. Çünkü çok görselliği yüksek bir video değil. Bir şey anlatıyor. Aslında bu tip şeyler satılıyor. Ben baktım internette var işte çeşitli fiyatlara var. 75 lira var, 100'e var, 500'e bile var. Çok özenli derili falan, deri kaplama bir şey yapılmış ama bu benimki çok basit bir tahta. Sıfır maliyet diyebiliriz. Elimizdeki malzemelerden kullanarak yapıyoruz. Köşelerine şimdi çivi çakıyorum. Yani o çivileri çakmasanız da olur. Ben tutkal kuruyana kadar tutsun diye. Eğer elinizde uzun işkence varsa veya bir yere sıkıştırabilirseniz onu tutkaldan sonra öyle durabilir. Çok önemli bir şey. Ben bazen hata yapıyorum. Tutkalları mutlaka ıslak bezle silin. Yoksa lekeli kalıyor. Bakın bu köşelerde boşluk kaldı, aralık kaldı. Tam köşeleri düzgün kesmeyi beceremediğim için herhalde. Yani <laughs> kesemedim. Onun için oraya bir Japon ilacı sıkıp böyle ağaç tozu dökerseniz o ağaç tozu da işte bu ağaçtan çıkan tozlar. Bakın o deliklere, o aralıklara Japon sürüp üzerine bu ağaç tozunu sürtüyorum parmağımla böyle bastırıyorum, bastırıyorum. Tabii parmağıma da bulaşıyor ama sonuçta göreceksiniz zımparadan sonra hiç aralık kalmayacak. Az önce bahsetmiştim. Bunu hazır olarak tepsi olarak da alabilirsiniz. Bakın şurada bir tahta tepsi var. İnternette görmüştüm bunu. Böyle bir tepsi alabilirsiniz. Tepsinin altına bir tane yastık yapıştırırsın. Kullanırsın. Bak böyle tek parça bir tahtadan yapılmış ama o tahta tabii fabrikasyon, ağaçlar kesildi, ne oldu bilmiyorum. Yani böyle tahtalardan da bu olabilir. Ben bu videoyu da yine hızlı gösteriyorum size. Burada bir tik yağı var. Tik yağı denen bir yağ var. Bu su bazlıdır. Ağacı korusun ve pislik olmasın. Yani bakın bir tane daha tahta geldi. Bu da halatlı, bayağı güzel bir tahta. Böyle bir şey de satın alabilirsiniz. Bu da işinizi görebilir. Ama ben gene böyle uğraşıyorum. Bu dediğim gibi tik yağı su bazlıdır. Çevre dostudur. Ama onun da bakın tekrar gösterdim kutuyu. <laughs> Bu tik yağı, evet, çevre dostu. Bunu sürmemdeki amaç aslında bu ağaç kurumaz, çürümez. Evin içinde kullanılıyor. Belki dışarıda olur ama asıl amaç lekelenmemesi. Leke olmaz, işte bu kirlenmez o yüzden.
Böylece yavaş yavaş da videonun sonuna geldik. Çok basit bir şeydi. Ben böyle ufak şeylerde çok mutlu oluyorum. Umarım siz de çok mutlu olursunuz böyle bir şey yaptığınız zaman. Ama hazırları da var. Ben yaptım. Bakın o bahsettiğim crunch yazan şeye minderi çakıyoruz. Bunu böyle bir zımba makinesi çaktık ufak bir çıtayla. Çok önemli değil. Yapıştırmadık belki sökeriz diye. Eşim çakıyor şimdi onun iki tarafını. Artık bundan sonrası <laughs> ona ait. O kendisi yapıyor. Ve burada kucağına aldı. İşte artık kullanmaya başladı. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çevre dostu kalın, bizde kalın, Usta TV'de kalın. Sokağa çıkma yasaklarını böylece değerlendirebiliyoruz. Bakın burada minder çok güzel dizi oturuyor. Onun için bu straforlu minder istedim. Çok rahat bir çalışma ortamı sağlayacak. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Lütfen beğen yapın, yorum yapın ya da eleştirin ya da fikirlerinizi benimle paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Usta TV'de kalın.